Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hiçbir kul kıyamet günü şu beş şeyden hesaba çekilmeden bir adım dahi atamaz. Ömrünü nerede tükettiğini. Cenab-ı Hak bu ömre sayılı nefesler veriyor. Öbür alem namütenahi. Bu sayılı nefesleri nerede kullandın? İki, ilmini nerede kullandın? Cenab-ı Hak ilmin zirvesi Kur'an-ı Kerim ihsan ediyor. İlmini nerede kullandın ve onunla ne ameller işledin? Ne kadar yaşadın? Kur'an'ı ve sünneti ne kadar yaşadın? Ve bu Kur'an'ın bildirdiği ilim ve hal. Diğer husus, malını nereden kazandın? Bu en zoru bu. Bunu çok dikkat, hassasiyet istiyor. Ve mal nereye harcandığında? Tabii malı nasıl kullanırsan kullandığı yere doğru harcanır. Yani kişide, mal sahibinde irade yoktur. Parada irade vardır. Kazancında irade vardır. Eğer titizlikle Allah yolunda güzel bir ticaret halinde eğer kazanmışsa o mal hayra gider. Yani malın insan röntgenini görmek isterse malının nerede sarf ettiğine bakmalı. Gençliğini nerede yıprattı? Bu sakal saç nerede ağardı? Beller nerede şakülünden kaydı, büküldü? Cenab-ı Hak ve men nu'ammiru nekkissu fil halk efelâ ya'kulûn buyuruyor. Baştan güç, kuvvet verir, ömür verdiğimize sonra yavaş yavaş saç sakal ağarır, vücut takatten düşer. Efelâ ya'kulûn, insan akıl erdirmez mi? Yani demek ki burada da insan bir faniliği idrak halinde yaşayacak. Faniliği unutmayacak. Beka yalnız Cenab-ı Hakk'a ait. Diğer en mühim evladımız var mı? Varsa onu nasıl hak yolunda adadık? Cenab-ı Hak ayet Enfal Suresi yirmi sekizinci ayette biliniz ki mallarınız ve evlatlarınız birer fitnedir, imtihan konusudur. Büyük mükafatı ahirette Allah nezdindedir. Dünyevi tahsil için çok gayretler ediliyor. Dünyevi tahsil yine mahdut bir zamana ait. Ne kadar o tahsil yaşayacağı belli değil. Esas olan tahsil, ahiret tahsiliyle dünyevi tahsili mezcedebilmek. Biz bu dünyaya nefsani arzulara kul olalım diye gelmedik. Biz Allah'a kul olarak geldik. Liya'budun liya'rufun, Cenab-ı Hakk'a kul olabilmek ve Cenab-ı Hak'la dost olabilmek. Başımızdan çok uzun zor hadiseler geçecek. Kabir var, son nefes var. Kabirde ömrümüz ne kadar bilemiyoruz kıyamete kadar. Kıyamette bir kalkış var. Sayhadan vahide. Hesap kitap var ki peygamberler dahi hesaba çekilecek. Cehennemden geçiş var. Velhasıl çok böyle zor anlar geçecek.